Daryl Dixon'ın aşkı ve babalık sürprizi. Yeni sezonda neler oluyor? Selam millet. Bugün The Walking Dead Daryl Dixon dizisinin üçüncü sezonu ile ilgili bomba haberlerle karşınızdayım. Hazır mıyız? Çünkü konuşacak çok şey var. Hatırlarsanız daha önceki videolarımda Barcelona'da çekilen ve Daryl'in gizemli bir kadınla zombiler arasında sahnelerinin olduğu görüntülerden bahsetmiştim. İşte bu kadın sızıntılara göre Paz adında yeni bir karakter. İlk başta bu karakterin Rick'in çizgi romanlardaki erkek kardeşinin hikayesiyle bağlantılı olabileceği düşünülüyordu. Çizgi romanlarda Rick'in kardeşi Barcelona'da ölüyordu. Ancak zamanla bu teorinin pek de tutarlı olmadığı anlaşıldı. Paz ve Daryl İspanya'nın farklı şehirlerinde Madrid, Galicia, Sevilla birlikte yolculuk ediyorlar. Hatta öyle ki çekimler sırasında Daryl'in motosikletli, Paz'ın ise arabalı olduğu sahneler bile var. Daha sonra araba bozuluyor ve ikili Daryl'in ikonik motosikletine atlayıp yola devam ediyor. Bu durum aralarında romantik bir ilişkinin başlayabileceği yönündeki dedikoduları alevlendiriyor. İspanya'daki çekimler sırasında Daryl ve Paz'ın bir topluluğa sığındığı sahneler de kaydedildi. Bu topluluk sezonun önemli bir parçası olacak gibi görünüyor. Ancak asıl bomba yeni değil. Oyuncu seçmeleri sırasında bir kahramanın oğlu rolü için yeni doğmuş bir bebek arandığı ortaya çıktı. Bu bilgi hayranlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Dizinin ana kahramanı Daryl olduğuna göre bu bebek onun olabilir mi? The Walking Dead evreninde her zaman Daryl'in ilişkileri hüsranla sonuçlandı. Acaba bu sefer Paz'la mutlu bir sona ulaşabilecek mi? Bu sırada Carol nerede diye sorabilirsiniz. Merak etmeyin, o da hikayede. Geçtiğimiz haftalarda Melissa McBride İspanya'nın Granada şehrinde çekimlerde görüldü. Ancak ilginç olan şu ki Carol'ın sahneleri Daryl'inkinden çok daha az. Bu durum Carol'ın bu sezonda daha az görünebileceği anlamına geliyor. Bu sezon Daryl ve Carol'ı İngiltere'de, Londra'da da göreceğiz. İkinci sezonun sonunda Carol'ın Fransa'daki kanal tünelinden geçerek İngiltere'ye ulaştığını görmüştük. Londra'da Stephen Merchant tarafından canlandırılan yeni bir karakterle tanışacaklar. Bu karakter Daryl ve Carol'a bir tekne bulmaları için yardım edecek. Ancak bu yardım kısa sürecek çünkü karakter daha ilk bölümde zombi makyajıyla görüntülendi. Yani maalesef erkenden ölecek. Üçüncü sezon Daryl'in aşk hayatı yeni karakterler ve sürprizlerle dolu olacak gibi görünüyor. Özellikle bebek konusu sezonun en büyük gizemi. Acaba Daryl gerçekten baba mı olacak yoksa bu bebek başka bir karaktere mi ait? Çekimler neredeyse tamamlandı ve dizinin bu yılın ikinci yarısında Eylül-Ekim gibi yayınlanması bekleniyor. Bu süreçte daha fazla sızıntı ve bilgi gelmeye devam edecek. Hatta Rick Grimes'ın da bu sezon yan dizilerden birinde Dead City veya Daryl Dixon görünme ihtimali var. Bu heyecan verici gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.